Fatsa Belediyesi'nin Geyikçeli Mahallesi'ne Ordu Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak yaptığı kauçuk zeminli çocuk oyun parkı çocukları eğlence kaynağı oldu.
Bekle. Sen gel gel. Kayma. Kayma.
Seçim sürecinde de vaatte bulunduğumuz e, yatırımları birer birer yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Taşımalı eğitimle civar köylerden de okulumuza gelen çocuklarımızın e, eğitime motivasyonu, e, pandemi sürecinde de eve bağlı kaldılar. Bu süreci hızlı bir şekilde atmalarına yardımcı olan çocuk parkımızı çocuklarımızla kavuşturduk. E, daha eğlenceli bir e, hale getirdik. E, bize bu imkanı sağlayan öncelikle İbrahim Ethem Kibar Başkanım, Fatsa Belediye Başkanımıza ve Büyükşehir Park Bahçeler Daire Başkanım İzzet Gündoğar Başkanıma teşekkür ediyorum. E, bu hizmetle bizi buluşturduğu için. E, İnşallah daha güzel hizmetlere de vesile oluruz. Temennimiz bu yönde. E, Geyikçeli olarak e, Büyükşehir yasasıyla e, belediyeydik, belde belediyesiydik ve Büyükşehir yasasıyla kapandık. E, Geyikçeli'de okulumuz devam ediyor. Taşımalı eğitimle civar köylerden gelen çocuklarımız da bizim okulumuzda eğitimini alıyorlar. E, bu bağlamda çocuklara e, ve okulumuz bahçesinde e, daha eğlenceli bir yatırımlar sözünü İzzet Gündoğar Başkanımla, Ethem Başkanımla istişareli bir şekilde sözünü aldık. En kısa zamanda inşallah basketbol e, potalarımız, voleybol direk ve filemiz, e, kale direkleri, fileli kale direklerini de çocuklarımıza kavuşturacağız inşallah. En kısa zamanda sözünü aldık. E, yatırımı bekliyoruz. Kamera var işte, çekiyor.
Ee, eski parkımız hiç uygun değildi. Yeni parkımız iyi oldu. Boş zamanlarımızı burada geçiriyoruz. Ee, yeni parkta en sevdiğim salıncak da geldi. Teşekkür ederiz. Çocuk parkımızı bize kazandıran belediyemize ve muhtarlarımıza teşekkür ederiz.